Ayza. Ayza. Kızım. Hangisini istiyorsun? Hangisi? Çok mu istiyorsun? Gofretler de var. Çikolatalar da var. Bir tane sana, bir tane Nilo'ya alalım. Tamam mı? Bak Nilo'ya da istiyor. Al Nilo'yanı. Al. Hı. Şöyle. Şöyle yanında kalsın.
Baba bu adam.
Hı. <laughs> Hangisi Ayzam?
Bu adam.
Hangisi?
Şey, bu şey.
Bu mu? Bu mu?
Bu şey.
Bu neymiş böyle? Ayzam. Oyuncak hediye lollipop.
Mama.
Şekerli bu da. O mu olsun? Hı?
Aku.
Hadi biraz da oyuncak tarafına gidelim Ayzam. Balık kraker alayım mı sana? Hı? Hı? Çubuk kraker? Ne istiyorsun? Ayzam. Yağ alalım mı kızım ya? Yağ iyidir. Dondurma? Dondurma istemiyor musun?
Bu.
Hı. Bak görüyor musun buradan? Buradan görüyor musun Ayzam? Hangisini istiyor?
Bu şey.
Hangisi?
Bu şey. Bu şey.
Öbür tarafa geçelim. Hı hı. Ayzam. Bunu mu alayım Ayzam? Bak bak bak. Bu iyi mi? Güzel mi bu? <laughs> Hadi gidelim. Kaşığını da al, atma. Al kaşığını da burada dursun. Ya da alta atayım. Gidip ekmek de alalım hadi. Hoppa. Ana, burada oyuncak varmış kızım. Ayzam bak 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 bak. Bak Barbie bebekler var burada. Ayzoş. Bak saatler var.
Bak.
Kalemler var.
Bak.
Evet bak. Bak Mickey Mouse mu ne? Örümcek adam, Barbie bebekler.
Bu.
<laughs>